Benim de kolum iyileşti ama bu şoför olayına o kadar alıştım ki seni de yoruyorum Kadir, kusura bakma.
Lütfen rahat olun ya. Benim için sorun yok dedim ya. Okullar açılana kadar rahatım, merak etmeyin.
Artık şu siz olayını da kaldırsak mı aradan? Yani Nesrin diyebilirsin bana.
Nasıl isterseniz, istersen olur.
Benim de bugün saat 6'da bir toplantım var. Ama öncesinde bir Levent'e uğrayacağız.
Maşallah siz de gün içinde ne geziyorsunuz be? Yani çalışıyorsunuz.
Vallahi gelincik gibiyimdir ben. Her gün 7 kapı gezerim.
Estağfurullah.
Yok canım, ben çalışmaktan gocunmuyorum yani. Benim elimde oyuncu var, yönetmen var, senarist var. Hepsiyle ayrı ayrı ilgilenmek zorundayım.
Maşallah. Allah güç kuvvet versin.
Amin. Biz öyle Suzan gibi hobi olarak yapmıyoruz bu işi. Elinde bir tek Tolga Tuna var. Sorsan ben menajerim.
O da bizdeymiş. Annemle görüştüm de az önce o söyledi.
Kim? Suzan mı?
Hı hı.
Ay ne alaka ya? Ne işi var o cadının sizde?
Aa, Nesrin Hanım çok ayıp ama. Yani dünürümüz kadın bizim. Muhabbete gitmiş.
Hı.
Vallahi ben sevindim. Ne güzel annemle muhabbet ediyor.
Tabii. O yılan sadece muhabbete gelmez. Kesin başka işler peşindedir.
Hı.
Naciye. Bak bakayım bu olur mu aretliğim?
Olur olur. Olur.
Anne bu oldu ha.
Üf, Naciye beklese miydik Asya'yı be?
Çok bekledim be Şerife.
Ay gelmez o. Aa, herhalde nişanlısının partisine gitmeyecek değil, değil mi?
Ben konuştum bir ara, ben uğrarım gelirim dedi ama bilemedim tabii şimdi bey.
Ha, keşke ama <laughs> oğlumu bırakır mı? <laughs>
Çok gideceğim yer var, bekleyen var Şerife. Asya'nın fotoğrafını örtünün altına koyarız, dökeriz üstüne kurşunu o niyetle.
Öyle olur mu?
Olur olur.
Olsun anne, hadi.
İyi al ben fotoğrafını getireyim bari.
Tamam.
Bugün varoşa doydum.
Sen daha orada mısın?
Bu kurşun dökme merasimini kaçıramazdım. Sen bize geçmedin mi?
Giderim diyordum ama hiç içimden gelmiyor. Asya'yı görmeye dayanamıyorum artık.
Bak olur mu bu?
Olur olur olur.
Ay kuzum güzelliği.
Haydi anne. Haydi bismillah. Ah, gitsin gözler. Haydi bakalım. Hı.
Hadi Naciye koş.
Asya.
Aa! Bak iyi insan lafın üstüne gelirmiş. Gel annem gel.
Ablacığım gel gel gel.
Gel. Bırak ayakkabını silerim ben sonra gel.
Aa. Suzan Hanım.
Aha, hoş geldin şekerim.
Bize sürpriz yaptı. Çat kapı geldi. Güzel güzel oturduk.
Ay böreklerini kapmışlar gelmişler, bir güzel yedik vallahi ha.
Ne güzel.
Kız şaşırdı tabii şimdi, anlamaya çalışıyor her şeyi değil mi? Yani ne yalan söyleyeyim. Bak başta oğluma pek güvenim yoktu. Hevesini alır bırakır gider diyordum.
Ya var oğlunuzun böyle huyları, doğru.
Aha. Ama şimdi artık iş ciddiye bindi, evleniyorsunuz. Ben de oğlumun sevdiği kızı severim dedim. Geldim güzel kızım.
Hı, iyi ettiniz.
Ah sizin o güzel ağzınız neler söylüyor Suzan Hanım. Kurban olurum ben size.
<laughs> Canım. Aa, ama sen bizim evdeki partiye gitmiyor musun?
Yok ben gitmiyorum.
Aa, neden?
Başım ağrıyor biraz bugün. Bir de yoruldum. Dinleneceğim ondan.
Diyorum ben nazar. Hadi Naciye teyzen geç. Geç hadi şu kurşunu döküverelim.
Gel ablam hadi gel.
Aa
Hadi abla.
Geç Naciye teyzen.
saçma, ne alaka? Hayır ya.
Ne demek sen her yerinden zil gibi nazar akıyor. Başını ağrıyor, oran tutmuyor, buran tutmuyor. Geç şunun altına.
Ablacığım hadi gir.
Hayır ya, asla girmem ben o örtünün altına.
Ne demek?
Olabilir mi böyle bir şey? Anne saçmalama, asla yapmam. Ay. Tamam artık yapabilir miyiz şu işlemi lütfen? Hadi ya.
Hadi bismillah. Haydi geliyor. Bismillah.
Elem terefiş, kem gözlere şiş.
Bismillah. Ay. Aa!
Ay.
Anne. Aa!
Tamam bitti mi? Bitti mi?
Ay çık.
Bitti.
Çık.
Aa! Ay annem görüyor musun?
Ay. Ay bu ne?
Ay.
İyi ki döktürmüşsünüz.
Anne görüyor musun?
Ay görmem ben biliyordum zaten var bir şey diyordum işte.
Ya ne olabilir ki ya?
Ablam ne demek ne olabilir? Naciye abla ne derse çıkar. Bak bana o zaman evlenme dedi. Ben gittim ne yaptım? Evlendim. Sonra ne oldu? Gördük.
Ablacığım sen onu bana sorsaydın ben de söylerdim. Kurşuna gerek yok.
Bak görüyor musun? Koskocaman bir göz kızım be. Baksana nal kadar göz. Senin büyük bir düşmanın var, onun nazarı. Senin sevdiğin bir şey var ama çok seviyorsun. Bak bu da onu senin elinden almak için aportta bekliyor. Bak inşallah bu kurşun onu ters döndürecek.
İnşallah.
Bak kızım bunu herkese söylemem ama sen dikkat et, tetikte ol.